Herkese merhabalar kripto severler. Bakalım bugün gündemimizde neler var? Whitebit borsası Netflix ile ortaklık kurduğunu duyurdu. 2022'nin sonunda kullanıcılar kripto para birimleriyle Netflix aboneliği için ödeme yapabilecekler. Ayrıca şirket kripto üzerine eğitim platformu kuracaklarını açıkladılar. Meta bugün ABD'deki Facebook ve Instagram kullanıcılarının artık cüzdanlarını bağlayabileceğini ve dijital koleksiyonlarını paylaşabileceğini duyurdu. ABD Savunma Bakanlığı Pentagon, kripto paraların ulusal güvenlik için tehdit oluşturup oluşturmadıklarına yönelik inceleme başlattı. Dünyanın en büyük varlık yöneticisi BlackRock, Avrupalı müşterileri için blockchain ve kripto şirketlerine endeksli ETF başlattığını duyurdu. FED Başkanı Powell, Merkez Bankası dijital para biriminin politikasını ve teknolojik endişelerini gözden geçirdiğini ve bir süre daha herhangi bir karar verilmeyeceğini açıkladı.